Bundan sonra cuma namazı var. Sikerim sizin videonuzu. Cuma namazı, abdest, o bu. Zekat. Başka bir şey yok. Zaten yaptığım bu. Karı kızlardan da uzak duruyorum artık. Ha bir tane sevgilim olursa o Allah verdiği bana bir hediye olur yani. Kul
Büyüyünce senin gibi bir orospu çocuğu olmak istiyorum. Ömer'e selamlar.
Onu pek olamazsın, o bana has bir şey. Öncelikle onu söyleyeyim. O konudaki liderliğimi kimseye bırakmıyorum. Benden başka kimse öyle olamaz. Sakın tahtıma göz dikme.
Okay. Watermelon versus axe. You got it.
Şu Jahrein'i kim takip ediyor? Anan.
So I've been working on this shot for days. And that's a long ways to run back and forth. I was just about to give up, and then this happened.
Abi bu ne kadar? 15 lira kardeşim. Abi şuradaki markette 10 lira ya. O zaman git oradan al kardeşim. Tamam abi.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acele işe ben de işeceğim.
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini söyleyeyim mi? Aslında bu bir kelime bile değil, sadece bir ses, bir ünlem. Fakat öylesine güçlü ki söyleyiş biçiminize, sesinizin tonuna göre çok farklı anlamlara gelebilir. Öfkelendik mi? Üzüldük mü? Şaşırdık mı? İğrendik mi? Kafamız mı karıştı? Yerimiz mi acıdı? Korktuk mu?
Oldum, dinmedim. Bayrak oldum, inmedim. Şehit oldum, ölmedim. Adım Müslüman, soyadım Türk benim.
Tap, tap, tap. Wrist on glitter, waist on thinner. I'ma show you how to bag an eight-figure nigga. Face on zaddy, pockets on.
Jacob!
Şey ablacığım, bir tane fotoğraf çekebilir miyiz? Ha pardon kardeşim.
You in California. You told me you loved him in Georgia.
Your heart's in the ground, frozen over.
My heart's in the
Cards Sorsorbiler Mi.
Sorten Bila.
Tom M. Mikey Sorsorbiler Mi.
Sorten Bila. Dort Sorsor Bila Mi. Yeni Sorten.
Nissan Man.
Şimdi.
I'd give my life for you. 'Cause you are the reason why I'm still.